Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle kartonda yirmi dört saat kalma challenge çekeceğiz arkadaşlar. Kartondan en son çıkan ödülün sahibi olur. üç tane ayrı ayrı odamız var arkadaşlar. Biri büyük, biri dar, biri de alt, alt taraf arkadaşlar.
Bana uyan üç numara.
Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Şimdi elimizde kağıtlar yazdık. bir numara, iki numara, üç numara odalar diye. Atıyorum şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes göstersin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç çıktı? Kaç çıktı? Bismillah. Bir numara.
iki numara Allah.
Bir numara. Oy! Üç numara.
Arkadaşlar.
Babam açıyor.
iki numara ya.
Üç numara, üç numara.
Arkadaşlar bir numara.
En kötü yer bana çıktı. Şimdi size yerleri gösteriyorum arkadaşlar.
Oo, üç numara bana uyan.
Evet arkadaşlar. Herkes yerlerine kuruldu. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar herkesin iki dakika süresi var. iki dakika içinde herkes ihtiyacı olan şeyi alacak. Şimdi süre başladı. iki dakika içinde başla.
Four, get the party up! Here, get the party up!
Süre bitti. Süre bitti.
Baba ben çok şey almışım.
Süre bitti. Herkes yerine.
Bak sen niye gelecek almadın?
Herkes yerine. Almaz olur muyum?
Hayır ben. Baba çok komik ama.
<laughs> Ulan ben buraya yastık sığdırsam ne olacak ya?
Vay yastığı sakat ederim.
Herkes yerine. Oğlum ben buraya eşyaları doldurup nasıl sığdıracağım ya?
Önüne koyarsın. Bana bakın su, su getirdim.
Geç yerine. Geç geç yerine geç.
Tamam.
Çıkmak yok artık.
Eksik etmedim suyu. Dur bir dakika yerimi hazırlayabilir miyim?
Evet arkadaşlar. Geç yerine.
Mis mis.
Evet.
Oh.
Şimdi arkadaşlar.
Ben oturacağım ama.
Herkes ürünlerini tanıtsın. Neler aldı göstersin.
Arkadaşlar önce bir bundan aldım. Muz aldım. Soda aldım. Kek aldım. İki tane de kurabiye aldım. Bir de telefonumu aldım. Daha bir şey almadım.
Evet. Ben bir tane battaniye aldım arkadaşlar.
Ben telefonumu almayı unutmuşum.
Ondan sonra e, bir suyumu aldım arkadaşlar. Bir tane benim aldım. Muz aldım. Gofret aldım. Soda aldım.
Bende sıra.
Bunu aldım. Telefonumu aldım. Sude telefonunu alamadı arkadaşlar. Şimdi Sude buradan çıkacak. Telefonu için buradan çıkacak arkadaşlar.
Yo ben çıkmam ki.
Hadi bakalım. Bak bir de yastığım var arkadaşlar.
Bende sırada. Bende sıra. Arkadaşlar şöyle su aldım. Şöyle bardak aldım. Hiç eksik etmem. Şöyle muz aldım. Yerim. Şöyle popkek aldım. Anahtar yazıyor üstünde.
Hadi Polat biz biz P U B G oynayalım abla.
Böyle e, mısır şeyi gelmiş.
<laughs>
Bilmiyorum adını. Öyle bir şey aldım.
Bekle bekle.
Sonra kurabiye aldım. Sonra böyle soda aldım. Limonlu soda. Şimdi açacak aldım. Evet takas edecekler şimdi bende.
Size senden açacağı, size senden açacağı hediye alabilir miyim?
Polat'ta soda var. Ben de takas edecek bir şey.
Sude.
Alamazsın canım benim.
Ya.
Açacak yok ya, soda içeceğim.
Hayır veremem. Takas etmemiz lazım. Bir şey ver öyle vereyim.
Yani e, para teklif edebilirim açacağı verirsen.
Ne verelim? Ee, İstemez.
İstemezse.
Ağzını mı?
Ah, çok zor ya.
Arkadaşlar al bu, bu senin.
Şöyle sodamı içeyim ya.
Polat ne yapıyorsun?
Açacağı açamıyor.
Polat on milyon, on milyona verir misin?
Vermem, vermem, vermem.
Açıcı. on milyona.
Peki yirmi milyona
yirmi milyona verir misin?
Vermem.
yirmi milyona.
kırk T L verir misin?
Vermem.
Bak pişman olacaksın.
Vermem. Bana ne valla? Paraya için.
Pişman olacaksın bak.
Paraya ihtiyacım yok.
Tamam.
O zaman telefon.
Arkadaşlar birazdan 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 kendisi pişman olacak.
Benim param var.
Bak burada ne var arkadaşlar? O görmüyor şu an.
Telefon.
<laughs> Görmüyor bak Sude'nin telefonu arkadaşlar. Görmüyor, en büyük koz. Çaldım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hayır ver.
Hadi bakalım.
Bu bir suç.
Bir dakika.
Suç, seni polise, polise şikayet edeceğim.
Şuraya telefonu verir misin açacağı?
Hayır vermiyorum telefonu. Niye verecekmişim?
Bu suç. Gel takas edelim.
Etmiyorum. Hayır telefonla ne takıldı? Ben ağzımla açar gene açarım. Su içerim. Soda içmem ama.
Al elli T L ver. elli T L ver.
Yok elli T L vermem telefonu.
elli T L ver telefonu.
Yok vermiyorum.
Ben de vermem.
Ver ver.
Sen dışarı çıkacaksın.
Al alttan al alayım. <laughs> Parayı soracaktım.
Abi karnım acıktı ya. Biraz benim yiyeyim ben.
Ben de muz yiyeyim, muz.
Ben de pop kek. Ben de pop kek yiyeyim.
Muz yiyeceğim ben de.
Çok güzel tadı.
Hmm.
Bakın şimdi. Bunu tek hamlede yiyebilir miyim diye sorun. Hadi yiyorum.
Hmm.
Hadi size iyi geceler, hadi size iyi geceler. Biz, ben uyuyorum. Size iyi geceler.
Yatıyor mu?
He.
Vallahi. Ya git yuvana ya git. Beni. Arkadaşlar ben burada yatamıyorum ya. Polat yatıyor musun?
He.
Benimle yer değiştirmek isteyen var mı?
Ben değiştiririm. Ben değiştiririm. Ben değiştirmek istiyorum. Bu çok, evet burası çok sıkıcı.
Yer değiştirmek istiyor musun? Kaç lira istiyorsun?
yirmi T L veririm.
yirmi T L.
Evet, ben vereceğim.
Tamam. Arkadaşlar ben burada çok darım. Eşyalarım yetmiyor. yirmi T L'ye değiştiriyoruz yerleri arkadaşlar.
Vereyim mi parayı?
Kim? Sen mi değiştireceksin?
Sen mi ver? Sen mi veriyorsun, ben mi veriyorum?
<laughs> Bilmiyorum. Kim veriyor?
Ben, ben, ben veriyorum.
Sen değişmek mi istiyorsun?
Aha, ben vereyim.
yirmi T L ver, yirmi vereyim.
Oh, okey.
Sude ne yapıyorsun?
Aa.
Ağzımda muz kaldı, iki saat bitiremedim.
Oo, Sude hadi şu açacağım ver ya. yüz T L'ye ver hadi. yüz T L veriyorum.
Al bunu.
Aa.
Al bunu. Hadi yerleri değiştirelim.
Ben yirmi T L'mi aldım. Yerleri değiştiriyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Şu dışarı, dışarı çıkmayacaksın.
Yani.
Baba.
Ben oraya nasıl geleceğim?
Telefon mu satıyor?
Vallahi satma. Eşyalarımı arkaya koy.
Tamam.
Eşyalarımı arkaya koy.
Ya bu eşyalar elimde kaldı.
Baba telefon ver satalım.
Vermiyorum, hayır vermiyorum.
Aa elim yetmiyor.
Bırak benim eşyamı.
Aa, bunu kim attı?
Dışarı çıkamazsın.
Valla ben bu yer
Dışarı çıkmak yok.
Yer değiştirdi.
çok güzel. Hem boyum da kısa geçiyorum.
Tamam, oradan dışarı çık. Ver eşyalarını bana oradan. Eşyalarını ver.
Bak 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 izle.
Böyle mi yer değiştirecek?
Ver eşyalarını, hayır.
Hayvan yemek.
Başka? Ver battaniyeni ver buradan. Tam o battaniye kalsın.
Sen ona bak.
Burada battaniye var. Yastığın var mı? Yok.
Ben bunları mı kullanacağım?
Al benim yastığımı. Eşyalarımı da oraya koy. İçine koy. Defol git şuradan. Git. Sen...
Telefonları al.
Polat, Polat birazdan seninle P U B G oynayacağız. O var ya kuduracak. Bırak hırsız. Hırsız.
Al bunu, muzunu al. Bende var. Hepsi tamam, yeter.
Tamam bırak o orada kalsın.
Yeter. Daha yemeyeceğim.
Geç.
Bak şey, şeyimi değiştirir mi? Sabahımızı değiştirir mi?
Hayır hayır hayır. Hırsız çalıyor, ben sana söyleyeyim. Gel buraya çabuk.
Kamera buradan görüyor zaten.
Gel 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 gel. Geç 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 geç.
Geç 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 geç.
Ye ye benim
Ay,
Aa.
benim yerim çok güzel.
ay şeker aslanı merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
yirmi T L değişersin.
Merhaba. Para mı var lan senin?
Açacak açacak.
Vallahi Polat telefonunu burada unutmuş arkadaşlar. Satarım.
Hayır ver onu.
Satarım.
Bir ver onu bize.
Baba.
Hayır vermiyorum, satarım.
Baba.
Ya.
Baba bir şey diyeceğim.
Vallahi bir şey deme, ben P U B G oynuyorum. Hadi görüşürüz.
Baba üç yüz T L, üç yüz T L telefonumu verir misin?
Vermiyorum. Açacağı başta verecektim.
Bak.
Ben sana ne oldu pişman oldum.
Baba bak bu son model para.
kırk T L.
Baba bak bunun değeri beş yüz T L bak.
Polat vallahi bunu da unutmuşum.
Baba.
Bozuk parayı verirsin.
Baba.
bir T L'ye veririm bunu.
Tamam al. Peki telefonu kaça verirsin?
bir T L.
Telefonu kaça verirsin?
yirmi T L'ye telefonu veririm.
Tamam.
Hayır değil.
yirmi T L'ye telefonu veririm.
Al al al. Baba al al. Al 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 bak telefonu.
Hayır sana vermiyorum.
Ay.
Sana vermiyorum.
Baba bak bu para kaç para ediyor biliyor musun? beş yüz T L ediyor.
Oradan bakmak yok.
Bak tamam.
Al bakalım.
Baba telefon bu para beş yüz T L ediyor değil mi
Ver telefonunu.
Al telefonu.
arkadaşlar?
Tamam.
Okey.
Oh.
Bu beş yüz T L.
Sadece arkadaşlar sadece bozuk param lazım.
Ya bu beş yüz T L ediyor bak parayı ver benim.
Açacağı satıyor musun bana?
Evet.
Kaça?
Ee, telefona.
Telefonu vermiyorum. Para.
O zaman yürü git lan.
Hadi ben P U B G oynuyorum. Biraz biraz.
Açacağı veriyor musun?
Vermiyorum lan.
İyi çık gel lan, biz P U B G oynayalım.
Tamam. Gir hadi.
Aynen sanki biraz da öleceksiniz, botsunuz. <laughs>
Arkadaşlar biz P U B G oynuyoruz. Sude en sonunda çıkacak. Çıkmayı kabul ediyorsa telefonu veririm.
Yok.
Eğleneceksin. Çıkmayı kabul et, telefonu veriyorum.
Niye ben bir gün P U B G'siz, P U B G'siz duramıyor muyum?
Durar, duramazsın.
Vallahi.
Nasıl duracaksın?
Oh ben böyle yatayım ya.
Vallahi arkadaşlar.
Bunlar P U B G oynasın ben yatayım arkadaş.
Biz P U B G'ye girdik arkadaşlar.
Bakın benim bir şeylerim çalırsalar yemin ederim şahit olun, tamam mı?
Sude.
Şahitlerim sizsiniz.
Vallahi senin P U B G'ye girdim.
Alo. O annemin hesabı. Ben yeni kurdum onu.
P U B G oynuyoruz, P U B G oynuyoruz. Sude Sude çatlıyor, Sude Sude çatlıyor.
Baba.
Aa, ayağım tutuldu ona.
Baba.
Hı?
Orada eşyaları alsana, eşyaları. O değil baba ya, o değil baba.
Başla başla hemen boş ver başla.
Tamam dur. Dur başlatayım. Arkadaşlar suda P U B G duramaz.
Hani kim ekli bende?
Ben de ekleyeyim sen de. Aha! Aa!
Ne yaptı?
Vurdu bana. İfşa ediyorum bunu.
Vurdu mu?
İfşa ediyorum.
Müda- müdahale edersen dışarı çıkarsın, atılırsın.
Tamam.
İfşa edildi.
Tamam, müdahale ediyorum ben o zaman.
Oh! Vallahi keyfin keyif. P U B G oynuyoruz arkadaşlar.
Baba gönderiyorum dur. Kabul et. Kabul et.
Hani gelmedi ki. Aha.
Gönderdim. Bana devret.
Evet. Polat'la oyunu başla hemen, başla başla. Sude çatlasın.
Hadi bakalım.
Ne oldu Sude Hanım? Dışarı çıkıyor musun?
Evet.
Tamam git buradan.
Tamam.
Telefonu şuraya ver.
Telefonumu ver.
Gidiyor musun?
Hı hı.
Çıkıyor musun? He?
Çıkıyor mu?
Kandırma.
Baba biz de açacağı alırız onu.
He.
Bir dakika.
Açar.
Aç, açacağı parayla satıyor musun?
Çıkıyorum.
Hayır.
Ben çıkıyorum, dayanamam.
Erken kaybet. Hayır hayır hayır.
Hayır, ben dayanamam.
He?
Telefonsuz dayanamam. Ver telefonu.
Dayanamazsın.
Evet. Dayanamam, telefonumu ver.
O zaman açacak bizim.
Hayır, geç yerine.
Telefonumu ver be.
Geç yerine.
Hayır, ben çıkıyorum.
Geç yerine.
Telefonumu ver bana.
Hayır geç yerine.
<laughs>
Buradan çıkmak yok, alandan çıkmak yoktu. Karton içinden çıkmak yoktu.
Tamam, çıkıyorum o zaman.
Hayır, hayır çıkmak yoktu. Sude çıktı arkadaşlar. Polat'la biz kaldık.
Evet, telefonumu ver. Yalan atma.
Oyna baba.
Aha.
Baba kandırdı bizi.
Ya ben kandırdım kandırdım.
Çıkmadı.
Hayır arkadaşlar sayılmaz, kandırdı bizi.
He, ne güzel, olamaz mı? Kandıramaz mı?
Ben oradan oynayayım, sen buradan oyna.
Ben yatıyorum.
İyi tamam. O telefonu.
Sude açacağı ver.
Niye? Ne vereceğim?
Sen çıktın bir kere. Ne vereceğim?
Tamam, ben çıkıyorum.
yirmi milyon veririm. yirmi milyon açacağı ver.
Tamam.
Bir soda içeyim yatayım arkadaşlar ya.
<laughs> Baba bir şey diyeceğim. Fuat kulağına git.
O telefon.
Fuat.
Hayır git. O telefonu versene ben oynayayım oradan.
Satarım abi.
Fuat.
Kaç T L satıyorsun?
Satarım abi, ben mandalina yiyorum da siz çatlayın.
Fuat. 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 Fuat.
Kaç T L satıyorsun?
Hadi.
Kaç T L satıyorsun? Bütün, bütün paramı veririm. Bütün paramı veririm ona.
Lan benim param nerede? Ha burada. Oh, yetmiş T L'm var.
Sude.
Efendim.
elli T L'yi vereceksin.
Ha?
elli T L.
Ne vereceğim?
Bazı telefonu versene parayı vereyim hepsini.
Bak mandalinalı soda oluyor arkadaşlar.
elliye ne vereceğim?
Senin bana vermen lazım.
Yo ben elli T L elli T L vereceğim, sen bana ne vereceksin?
Bak sen bu telefonu kaç T L satıyorsun? Ben sana bu telefonu vereyim.
Hadi yatma zamanı gelmedi mi? Oğlum bu nedir ya, daracık yer ya. Bu nasıl bir kartondur ya?
Ben P U B G'ye gidiyorum.
Baba telefonu ben alayım mı?
P U B G yok, satarım.
Parayı verin tamam.
Ben ne yapacağım?
Al bu telefonu. Telefon
Hayır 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 hayır.
P U B G'ye girdim.
para. Bütün paralarımı al. Al.
Ben yatıyorum, hayır.
Al.
Ver.
Ya aga be vermiyor ya.
Ben yatıyorum arkadaşlar.
Ben de P U B G oynuyorum arkadaşlar.
İkimiz oynayak.
Yok. Bana ne, sen bana oynayacağım. Kar doksan sekizde vuracağım adamları.
Al.
Of. Ne oldu, kapandı mı?
Ya! Ya!
<laughs> Telefon çaldı.
Ben bunu...
Kavga çıktı.
Ya git bir arkadaşlar gördünüz mü? Telefonumu çalıyor.
Püh.
Telefonumu çalacak.
Ben bundan oynarım. İyi de değil, iyi de değil.
Vallahi.
O benim telefonumu almaya çalışıyor. Git. Vermem asla.
Uy.
Ama bunu da alacak. Git git git. Arkama saklarım git. Ya bir de.
Al. Sude telefonu al Polat, git telefonu al Polat.
Veremem.
Polat telefonu al Polat.
Hayır, hayır.
Ay,
elli T L'ye aldım. elli T L'ye aldım arkadaşlar.
ya!
Zenginim.
Paramı ver!
Sen, sen
Ben de...
Aa, muzu çaldım ben de, Polat'ın muzu çaldım.
kandırdın.
He. Polat'ın muzu çaldım. Polat bak buraya bak.
Oğlum açacağı ne yapayım ben?
Bak senin. Bak seninkini çaldım.
Lan sodan nerede benim?
Senin, ulan senin muzunu çaldım.
Sodan nerede?
Çaldık bak senin muzunu çaldım.
Ya.
Allah.
<laughs>
Ya karton. Ey, aha. Ev yıkılacak.
Ben vermem git. Git dedim sana.
Hayır ya, hayır. Aha.
Hile yapma.
Hayır!
Aa ben onu sevmiyorum ki.
Ya telefon haksızlık oldu ya. Telefonun normalde çıkman lazım. Dışarı çıktın, kabul ettin.
Tamam çıkıyorum o zaman.
Haksızlık yaptın. Onu çıkar, onu al. Hayır, gir içeri, gir içeri, gir içeri. Ya çıkma, gir içeri.
Çıkıyor.
Haksızlık yapıyorsun ya.
Dur.
Evi yıktın. Abi. Abi arkadaşlar haksızlık yapmadım Sude. Siz söyleyin ya.
Evet, haksızlık yaptı arkadaşlar. Ben bile şahit.
Telefonu baştan vermen lazım. Değil mi?
Vermem ki.
Kutu açtım arkadaşlar. Ne çıkıyor? Ha buradan benim tane mi var? Ya bu ne ya? Ne bakıyorsunuz bana? Ay!
Telefon gitti.
Telefonlarım var, telefonlarım arkadaşlar.
Aa benim muzum burada, muzum burada.
Telefonlarım var, telefonlarım.
Muzum burada, muzum burada.
Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Aldım, aldım benim. Hadi ben birazcık uyuyayım ya. Bunu da burada unutmuşsunuz.
Hadi uyuma vakti, uyuma vakti hadi.
Git, git.
Sude uyur musun?
Tamam.
Herkes, hayır şimdi uyuma vakti, hayır herkes uyuyabilir mi?
Tamam uyuyoruz, uyuyoruz.
Herkes uyusun.
Ee, al kapağını. Bu kızı al bana kapağını.
Tamam, herkes uyusun.
Hadi uyuyalım.
Uyuma vakti, herkes uyusun.
Ben de burayı tamamen kapattım. Evet hayat.
Işığı kapatın, ışığı kapatın, ışığı kapatın.
Tamam ben gidip kapatayım.
Hayır hayır hayır. Otur, otur.
Işığı nasıl kapatacağız?
Tamam, gerek yok, yat.
Çıkmak yok mu arada?
Uyur musun Sude?
Açıldı! Açıldı! Hayır yenildi! Yenildi!
Ya hile var mı?
Yenildi!
Hile.
Hile! Çık baba çıktı.
Hile.
O da çıktı, o da çıktı.
Aa hile hile hile.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Hile.
Hayır, o da dışarı çıktı. Bana
Tamam.
Hile.
ne? Bana ne?
Hile. <laughs> Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Ben yatıyorum, tamam mı? Beni rahatsız etmesin kimse. Ya bu ne ya? Dışarı çıkmak yok ya.
E sen de çıktın.
E sen de
Ya ama ben buradan aldım. Buradan. Sen daha oraya geldin.
Ee, aynı şey. Aa! Ya ben oynamıyorum ya. Oynamıyorum ben.
Yıktım. Her yeri yıktım arkadaşlar.
Ağlıyor ya, ya kafası ağrıyor.
Her yeri yıktım arkadaşlar. Sudenaz terk etti oyunu. Sudenaz terk etti oyunu arkadaşlar. Ev yıkıldı. Sudenaz terk etti oyunu. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.